Şimdi tabii e, aslında e, tabii baskılar ilk e, yediğimiz gol e, bizim için gerçekten aslında topu çok fazla geriye oynadık. Öne oynama şansı varken benim en çok söylediğim şey, en büyük sıkıntım, yani topu öne oynama şansımız varken e, topu geriye oynamamız, kalecimize kadar götürmemiz aslında yani rakip orada merkezi kapattı. İki stoper boştayken biz yine ortadaki merkezdeki oyuncuya oynadık ve topu kaptırdık, gol yedik. Yani burada e, aslında e, opsiyonlar var. Yani her takıma karşı opsiyon çıkıyor elinizde. Önemli olan doğru dizilmeniz. E, hareketlilik çok önemli. Yani bizim burada bugün ilk yarı zaman zaman yapamadığımız şey e, özellikle orta saha oyuncuların hareketliliği. Yani bloklar arası hem Mertens'in hem Sergio'nun daha çok topla buluşması gerekiyordu. Sadece orada zaman zaman stoperlerden çıkışta sağ bek ve sol bek opsiyonu e, ve öndeki kanat oyuncuları opsiyonları çıktı. Burada biraz daha hareketlilik e, olması gerekiyordu ama özellikle diagonal paslarla rakibimizin e, bir tarafa sıkıştığını ve oyunu e, oyun yönünü çevirdiğimizde bunu doğru bir şekilde yaptığımızda pozisyon bulacağımızı da biliyorduk. İlk yarı birçok bu bunu yakalayabildik. Ama dediğiniz gibi yani her takımın bize karşı bir karşılama şekli oluyor. Bazısı bekliyor, bazısı baskı yapıyor. E, hepsine karşı da tabii ki çalışıyoruz. E, bir sürü opsiyonumuz var bununla ilgili. Şu anda tabii hem Dubois orada oynayabiliyor. Kazımcan da iyileşti, oynayabilecek duruma geldi. Yani yaklaşık bir haftadır full olarak takımla antrenmanları yapıyor. Kazımcan da oynayabilecek duruma geldi. Yani bu önümüzdeki günlerde tam net, yani transferin son biliyorsunuz üç günü. Bu üç gün içerisinde bununla ilgili e, karar da verebiliriz. Alternatif kullanabiliriz veya e, bu şekilde geçmeyi de deneyebiliriz. E, iki tane seçenek var önümüzde. Bu üç gün içerisinde bu net bir şekilde belli olacak ama şu anda ilk düşüncemiz e, orası değil. E, hep söylüyorum, kadromuzda da birçok oyuncu var. Oynatamadığımız oyuncular var. Bugün e, oyuna sokamadığımız birçok oyuncu var. Yani geniş bir kadromuz var. Bu kadro içerisinde bütün oyuncuları aslında kullanmak istiyoruz. E, bu anlamda da yani transfer tabii ki e, takımımızı güçlendirmek önemli ama e, olmazsa da e, yani bu kadroyla en iyisini yine yapmaya devam edeceğiz. E, film çekilecek herhalde, ayağına bir darbe aldı. E, darbeden dolayı bir ağrısı var. Şu an basmakta zorlanıyor. İnşallah önemli bir şey yoktur diye e, düşünüyorum. Çünkü şu andaki ilk kontrollerinde biraz dokunulduğunda çok fazla ağrısı var. E, umut ediyoruz ki çok uzun bir şey olmaz. E, tabii ki bizim için çok önemli oyuncu. Yayıncıya da söyledim, yani ligimiz için de önemli bir e, marka Muslera, yani yıllardır bu ligde e, önemli bir kaleci performans sergiliyor. Lig için de çok önemli bir isim. İnşallah kısa üç günlük, beş günlük, bir haftalık bir şey olur. E, biz de bu anlamda rahat ederiz. Tabii Zaniolo dünya e, çapında bir oyuncu, çok önemli bir oyuncu. E, Kulübüyle ilgili e, tabii ki tam olarak net bir şekilde e, durumunu bilmemekle birlikte yani kadromuzda tabii ki görmek isteyeceğimiz bir oyuncu, çok önemli bir oyuncu. E, böyle bir şey olursa tabii ki kadromda görmek isterim ama şu andaki e, durum nedir tam, tam olarak bilmiyorum. E, kulübümüzün direkt olarak e, e, net bir şekilde bir ilgisi e, şu anda yok ama bununla ilgili e, birçok şey konuşuluyor. E, dediğim gibi yani e, tabii ki kadromuzda o görmek ister misiniz derseniz tabii ki çok isterim. Ee, Ali Yiğit, e, biz Roma'ya karşı Başakşehir'le maç yapmıştık üç sene önce. Orada bize bayağı bir e, futbol e, şeyi e, gözümüzü futbol pasını aldı derler ya gözümüzü, yani gerçekten büyük bir gösteri yapmıştı bize karşı orada Roma'da. E, çok iyi oynamıştı. O zamandan beri çok e, beğeniyor. Önceden takip etmiş ama öyle değil. <laughs>
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.